Merhabalar, ben Kerem Kaplan. Yurtiçi Programlar Direktörüyüm. Yaklaşık 15 yıldır FNSS'de çalışıyorum. E, FNSS bizi yakın zamanda e, karar araçlarında 5. nesille tanıştırdı e, ve PARS-Alfa sunuldu. PARS-Alfa hangi ihtiyaçtan yola çıkılarak geliştirildi? Bugüne kadar alfa ile ilgili neler yaptı FNSS? Tabii biraz daha hatırlayacak olursak, e, PARS-Alfa, FNSS'nin yaklaşık 35 yıllık tecrübesini yansıtan PARS ailesinin en yeni nesil üyesi. Hı hı. Ee, bu araç tasarlanırken geçmiş yıllarda edinilen tüm tecrübeler ve muharebe sahasının değişen ihtiyaçları göz önünde bulunduruldu. Bildiğiniz gibi Pars ailesi daha önce Malezya, Uman ve Türkiye olmak üzere farklı coğrafyalarda, farklı taktik ihtiyaçlarla, farklı doktrinlere göre eee saha tecrübesine sahip. Aynı zamanda da gelecekte muharebe ihtiyaçları tabii ki geçmiş nesillere göre değişiklikler arz ediyor. Pars Alfa tüm bu özellikleri bünyesinde bu, bulunduran e, en üstün aracımız. Hı hı. Türk Savunma Sanayi'nin vitrini İDEF, e, yakın zamanda e, kapılarını açacak. Alfa orada yerini alacak ama bu kez e, aslında bir sözleşme imzalamış, Türk Silahlı Kuvvetleri ile e, göreve hazırlanan bir platform olarak karşımıza çıkacak. Burada imzaladığınız sözleşme ve burada FNS'nin sorumluluğu ne olacak, ondan bahsedebilir misiniz bize? Evet bu noktada biraz da projenin özelliklerinden bahsetmekte fayda var dediğiniz gibi. Tabii yeni nesil araçlar projesi Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda tedarik edilecek hem en yüksek adette hem de yüksek teknolojik özelliklere sahip projesi. Dolayısıyla aslında kar araçların en önemli projelerinin başında geliyor. Bu öneme paralel olarak SSB tarafından 4 yıllık bir prototip yarıştırma ve test süreci yürütüldü. Ve bu test süreci sonunda Parsalfa üstün bir başarıyla tamamladı. Test sürecinin sonundaki teklif döneminden sonra da 27 Şubat tarihinde SSB ile sözleşme imzaladık. Sözleşme kapsamında 6x6 ve 8x8 olmak üzere farklı sirah kuleleriyle yaklaşık 8 farklı konfigürasyonda araç teslim edeceğiz. Tabii bu projenin karmaşıklığını bir nebze arttıran bir şey. Ama aynı zamanda da Pars Alfa platformunun modülerliğini, farklı ihtiyaçlara hizmet etme kabiliyetini de ispatlayan bir husus. Hı hı. E, 2028 yılında teslimatlara başlamayı planlıyoruz. E, Tabii bu proje dışında Pars Alfa platformu pek çok farklı ihtiyaca da hizmet edecek. Hava savunma platformları vesaire olmak üzere farklı ihtiyaçlar için aslında ürünümüzü tanıtmaya, farklı koordinasyonlara devam etmeye çalışıyoruz. Güncel hangi aşamadasınız? Neler yapıyorsunuz? Sözleşmemizin T0'ı başladı. Hı hı. E, şu an tasarım gözden geçirme aşamaları olacak. Her ne kadar prototip yarıştırma döneminde aracın bazı özellikleri doğrulanmış, görülmüş olsa da e, şimdi tabii proje aşamasında çok daha kapsamlı testler olacak. Son kullanıcının görüşlerini alacak, yansıtacak şekilde proje gözden geçirme aşamaları tamamlandıktan sonra yaklaşık bir yıllık bir kalifikasyon sürecimiz olacak. O sürecin sonunda da teslimatları başlamayı planlıyoruz. Hı hı. Sahada ne zaman göreceğiz? SSK'nın araçlarını test açısın amaçlı olsa bile. E, 2027 yılında e, test amaçlı görücüye çıkacaktır. Tabii bizim hedefimiz çok daha önce başlamak. Hı hı. E, daha erken bir aşamada yine e, görücüye çıkarabiliriz son halini. E, ama 2028 yılı itibariyle de inşallah e, barış içerisinde kullanılmaya devam etmesini istiyoruz. Hı hı. 8x8'lerin özellikle bu yeni nesil, 5. ile ilgili e, oldukça rekabetçi bir e, gelişim süreci var. Bu alanı domine eden uluslararası oyuncuların da sürekli yeni e, hamleler yaptığını görüyoruz. Alfa da oldukça yetenekli ve rekabetçi bir araç. Yurt dışına da götürdünüz. E, yurt dışındaki ilgi nasıl, ihracatla ilgili çabalarınız olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili bizimle paylaşabileceğiniz notlar var mı? Pars Alfa aracı aslında önceki nesillerden ve rakiplerinden farklı olarak farklı bir yerleşim avantajına sahip aracın güç grubunun önde konumlanması sayesinde aracın içerisinde sürücü, komutan ve tüm mürettebat hem göz temasına hem de yakın bir koordinasyon avantajına sahip bu onu hem önceki nesillerden hem de e, rakiplerinden ayırt ediyor. Hem bu özelliği sayesinde hem de FNSS'nin geçmiş yıllarda ihracat projelerindeki olumlu repütasyonu sayesinde aslında aracın yüksek bir popülerliği olduğunu söyleyebilirim. Şu an görüşmede olduğumuz birden fazla ülke var ama özellikle bir tanesinde imzaya çok yakınız. Dolayısıyla aslında bu yurt dışı dışındaki başarı, platformun ve aracın kendi başarısı, ihracat başarısını tetikleme noktasına çok yakın. Çok yakın sürede inşallah bir imzayla da orada bunu taçlandırmak istiyoruz. Hı hı. Çok teşekkürler. Pars Alfa özelinde eklemek istedikleriniz varsa alabilirim. Biz çok heyecanlıyız bunu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanacağı gün için. Ee, umarım <laughs> bu kadar emeğin, bu kadar tecrübenin sonunda kullanıcı tarafından kullanılacak ürün aynı şekilde büyük başarıyla sahada da kendini ispatlayacaktır. Hı hı. Çok teşekkürler, sağ olun.